Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hot Wheels'ın araba serisini tanıtacağım. Böyle yeşil bir arabamız var arkadaşlar, çok güzel. Böyle bir standımız var, şöyle dönüyor. Daha doğrusu şuradan şöyle ayar, şöyle bir yerden böyle şey yaptınız mı dönüyor arkadaşlar, çok güzel. Burası arkadaşlar, bu kısım böyle çıkılabiliyor. Bu kısım eğer arabamızı, yani bu araba renk değiştirdiği için böyle böyle yaparsak hem araba dışarıya kayar hem de su dışarıya kayar diye böyle bir şey var. Çok güzel. Ben çok sevdim. Bakın böyle yaptık mı arabaya bir şey olmuyor. Böyle böyle de bir şeysi var arkadaşlar. Hot Wheels'ın şöyle. Ben içine az su koydum şu anda, buzlu. İçinde buz da var. Böyle içinden çıkıyor bu da. Böyle bir şey. Böyle şey yaptınız mı ıslanıyor. Şimdi burada sıcak suyu var arkadaşlar. Sıcak su şöyle. Arabamızı içine koyduk mu gördüğünüz gibi direkt rengimiz değişiyor. Şöyle. Soğuk su. Bakın buz da var içinde. Soğuk suya koyunca da böyle buzlu buzlu masmavi bir rengi oluyor. Sıcak suya koyduk mu ise yeşil bir renk oluyor. Şöyle ben mavi yapacağım. Bu yüzden buzların içine koyalım. Şu kısmını yeşil bırakacağım. Buna da size yani bu aletimle de o kısmı ıslatacağım. Bakın çok güzel ıslandı. Şöyle şunu da düzeltelim. Bunlar böyle istediğimizde çıkıyor. Şöyle kaplarımız isteyince çıkabiliyor böyle. Çok güzel çıkabiliyor. Şöyle geri koyalım o zaman. Şöyle burada vites gibi bir şey var. Böyle çektik mi arabamız gidiyor. Çok eğlenceli. Ay ters koyduk. Şöyle şey yapalım. Şimdi arabamıza. Ah, olmadı. Beceremedim ben. Şimdi geri yapalım. Arkadaşlar olmadı. Beceremedim. Şurayı da standımızda da kuralım. Hı. Arkadaşlar niye bana böyle bir şey oldu? Niye? Olmadı bir türlü. Tamam. İyi hizada.
Gördüğünüz gibi düşüyordu. Çok güzel <laughs> gitti arkadaşlar arabam bu sefer. Bir tur daha yapalım hadi. Aa, bu sefer de kurmayı unuttuk. Arkadaşlar bunu böyle yaparsanız araba gidemiyor. Çok mesela böyle olursa mesela arabamız hızlı gidiyor. Şöyle yapalım. Arabamız hızlı geliyor, direkt durdurur. Ama eğer bu kısmını şöyle böyle yaparsak, arabamızı ters koymayalım, şöyle düz koyalım. <laughs> Eğer böyle yaparsak arabamız gördüğünüz gibi hızlı gidip yere bile düşebiliyor. Şöyle alalım. Böyle bir seri arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Zevkle de oynuyorum. Şöyle yeşil yerleri var. Sıkalım. Ki düzelsin. Çok güzel. Şimdi arabamı yeşil yapmak istiyorum. Kutumuzu açıp içine yeşil renk olması için koyalım. İçine sıcak su koyuyorsunuz. Sıcak su işe yarıyor arkadaşlar. Ama şöyle bir konsept getirmeniz gerekiyor. Ilık suyla çok az kaynar su. Ilık suyla çok az kaynar suyu koydunuz mu böyle araban renk değiştirebiliyor. Ama direkt böyle direkt sıcak su, yani musluktan sıcak su doldurursanız olmuyor arkadaşlar. Böyle çok güzel bir araba. Şöyle şekilde verelim. Çok güzel oldu. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Böyle. Avucum şu anda sıcak değil çünkü bu çok soğuktu. Ama avucum şimdi ısındı. Böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Arabam çok güzel. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizce Hot Wheels'ın bu serisi nasıldı? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olun.